İşte evde online'la, özel dersle, şuyla, buyla, aktivitesiz bir yıl neredeyse, bir yıl boyunca sıfır aktivite çocuklar da artık patlamak üzereler. Bunlarla ilgili doğru düzgün bir karar verilmezken, bu kadar zamandır tedbir alınmazken biz gece kulüpleriyle ilgili karar alıyoruz, tedbir almaya çalışıyoruz. 14 gün karantinada kalacak ve 27'sinden itibaren de gece kulüplerini açacağız. Müzik aleti çalan çocuklar online üzerinden derslerine devam edecek. Bale yapan, dans eden çocuklar aynı şekilde online devam edecek. Sürekli iptal olacak antrenmanlar, sporla ilgilenemeyecek çocuklar arkadaşlarını özleyecekler, o heyecanı yaşayamayacaklar. Ama diğer taraftan bayram süresince charter seferler artırılacak. 3 tane 5 tane otel kazanacak. Onun ötesinde gece kulüpleri açılacak ve onlar için her türlü tedbir ve karar düşünülecek. Yapmayın Allah aşkına. Bu adaletsiz bir durum ve biz buna göz yummak zorunda değiliz diye düşünüyorum.